Merhaba arkadaşlar, Online Kafa Topu Vakti'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Online Kafa Topu oynuyoruz. Bu biraz duyuru videosu çünkü artık facecam'li videolar olacak ve ben de tap maskesiyle çekeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Smart Super ekleyelim arkadaşımız. E, puan eksi bir low falan diyorsunuz. Seyircim falan çok az. E, bu çağda kasmıyorum seyirciyi. Kastım şurada göstermeyeceğim. Arkadaşlar bunda e, sezon oynatıyorum. Ya bu gereksiz şu an. Çünkü yani bunda feedleyebilirim. Kusura bakmayın. Neden? Çünkü full konuşma yapacağım. Ve kamerayı falan ayarlayacağım. İşte yerleri nasıl olabilir? İşte seçenekler nelerdir? İşte topu bazen göremiyorum. Evet. Ee, üstelik bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Anlamadığım bir şekilde. Neden kasıyor? Ee, video ayarlarını dört yüz seksen piksele düşürdüm. Ondan sonra yirmi beş F P S sabitledim. Eskiden otuzdu. Ve beş nokta sıfır megabitken megapiksel pardon ee, dörde düşürdüm. Yaptım bunları ama hala kasıyor. Ee, çok saçmaydı, kusura bakmayın. Ee, konuşmak için. Şu an kameraya bakıyorum arkadaşlar nasıl görünüyor diye. O yüzden gol yiyorum bayağı ve nasıl kurtardım onu ben de anlamadım arkadaşlar. Evet, gol attık arkadaşlar. Golümüzü bu şekilde atmış olduk. Ee, Allah ya, iyi attı, iyi. Evet. Ee, küçük yani. Şu an kameraya baktığım için oynayamıyorum. Üstelik bayağı bir kasıyor, anlamadım şekilde dediğim gibi. Gol. Çok güzel. Yani ee, isterseniz arkadaşlar artık ay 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 ay. Nice. Gol değil. Güzel. Ee, arkadaşlar artık videoya yani şey e, koyabilirim artık e, müzik falan. Zaten her türlü olacak facecam. Müzik falan koyabilirim arkadaşlar isterseniz. Ya siz isteyin yeter. Ee, arkadaşlar ben yakın zamanda bir çekiliş yapmayı planlıyorum, onu da söyleyeyim. Hatta galiba bu şey yapabiliriz.
Biraz saçma bir çar vereceğim ama yani başlamak için iyidir. Yani ama çekilişin başlaması için e, bu videonun yorumuna en az on yorum gelmeli. on yorum katılıyorum diye gelmeli. Size öncelikle vereceğim çarı göstereyim arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, vereceğim çarı görüyorsunuz. Bu çar arkadaşlar ee, bu şekilde bu çarı veriyorum size arkadaşlar. Yani bu çar pek iyi bir çar değil biliyorum ama bin yedi yüz yetmiş parası hiç yani hiç yok neredeyse. Ve biraz eşyaları var arkadaşlar. Ee, bunlar var. Ee, kafalarda sadece bu var arkadaşlar. Maske yok. Kusura bakmayın. Ee, bunda da bu bandana gibi bir şey var. Bir de pardon, formalardaymış son. Aynen. Şey, ee, bu forma var. Ee, bu güzel desenli forma var arkadaşlar. Leopar desenli. Ee, ondan sonra başka forma yoktu galiba. Evet, bir de ilk forma zaten. Ayakkabılara geçtiğimiz arkadaşlar, bu güzel turuncu ayakkabı. Ee, bir de siyah ayakkabı olacak. Yani normal ayakkabı. Bu şapkalardayız arkadaşlar. Ee, şey, bu keko şapkası arkadaşlar. Terse dönük mavi. Ve burada siyah şapkamız. Ve burada da bu şekilde korsanların taktığı şeyden var. Ee, bir de şundan var. Nerede? Şundan var. Satsak ne kadar? yedi yüz elli arkadaşlar. İşte bu şekilde satabilirsiniz filan. Yani eğer yani kötü çar kötü ama oyuna yeni başlamak için filan iyi çar. Hani Smurf olursun işte, kasarsın filan. Ee, Smurf'ın olur. Yani Smurf açmaya hiç uğraşmazsın. Direkt on sekiz taraftardan ve bin yedi yüz yetmiş şeyden başlarsın. İşte arkadaşlarımı hatta sıfırlamak için silmek istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç arkadaşınız yok. Neyse, çekilişe katılmanız için yapmanız gereken şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken ee, şeyleri söylüyorum size arkadaşlar. Ee, yapmanız gereken şeyler, öncelikle yoruma e, en az on kişi katılınca başlar. Bir dakika, telefon çaldı. Evet arkadaşlar, bu şekilde çar. Katılmanız gereken için yapmanız gereken şeyler: öncelikle katılıyorum yazıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve e, yoruma katılıyorum yazdınız. Boşluk bırakıp bu boşluk bırakıp Facebook adresinizi e, Facebook adresinizi adresinizin linkini atıyorsunuz ki ben size mesaj atabileyim arkadaşlar.
Çarı vereceğim sonra Facebook'tan. Onu da söyleyeyim. Kazanana vereceğim. Şöyle en az on kişinin katılması lazım çekilişe. Çağırın arkadaşlarınızı. Yani on kişi olunca başlayacak çekiliş. Ve arkadaşlar abone olmanız da lazım. Abone olacaksınız. Bu bir. İkincisi katılıyorum yazacaksınız yoruma ve Facebook adresinizi vereceksiniz. Üçüncüsü bu kadar. Üç kural. Facebook adresinizi, pardon, Facebook sayfanızı falan vermenize hiç gerek yok. Kurallarımız bu kadar arkadaşlar. Ee, bu oyunda da biraz duyurular şeyi oldu arkadaşlar. Bu video Perşembe günü yüklenecek. Ee, on kişi ulaşınca da e, ulaşılınca ya her neyse on kişi ulaşınca direkt bitireceğiz. Ve çekiliş e, yapınca arkadaşlar sizin Facebook'taki adlarınızı çekiliş sitesine yazacağım ve çekiliş yapacağım arkadaşlar. Yaptıktan sonra çıkınca Facebook'uza atacağım, tebrikler kazanın diye zaten video olarak çekeceğim arkadaşlar. Ee, böyle kendinize bakın arkadaşlar. Bu duyuru videosuydu. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unuttum. Like atmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Tekrardan hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.